Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İlk 100 Özel Ders kanalında 2021 AYT'nin analizlerini yaptığımız serimizde 24. sorunun eşdeğer sorusunun analiziyle videolarımıza devam edeceğiz. Önceki videolarımızı buraya kart olarak ekliyor olacağız arkadaşlar. Oradan onlara ulaşabilirsiniz. Hem AYT'ye başladık hem de bir yandan TYT'nin analizini yapmaya devam ediyoruz. O kartları burada bulabilirsiniz. Bu arada kanalımıza ilk defa geliyorsanız yine kanalımızda bulunan önemli oynatma listelerinin kartlarını buraya kart olarak ekliyor olacağız. Bir de arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmazsanız, yorum atmayı unutmazsanız ve abone olmayı unutmazsanız da hala abone olmadıysanız abone olursanız çok mutlu oluruz diyelim ve gelin 24. soruyla devam edelim. Şimdi bu soru arkadaşlar yine AYT'de çıkan önemli güzel sorulardan bir tanesiydi. Burada da biz yine benzer yapıda biraz daha farklı çözüm yapacağımız bir soru yazmaya çalıştık. Bu soru üzerinden hem onu çözmeye, anlamaya çalışacağız hem de türevi, integrali, alanı çok daha iyi keşfetmeye çalışacağız. Şimdi bakalım arkadaşlar bize ne vermiş. Aşağıdaki grafik bir f fonksiyonun türevinin 0,8 kapalı aralığındaki görünümünü ifade etmektedir. Bakın burada bize bir türev grafiği vermiş. Tamam. Bu grafiğin x ekseniyle oluşturduğu bölgelerin alanları ise, buradaki alanlar ise ilgili bölgelerde gösterilmiştir. Burada buranın alanı 3'müş, buranın alanı 4'müş, burası 2, burası 1, burası 4'müş. Bunu anladık. Peki bizden ne istiyor? F fonksiyonunun 0,8 aralığında birbirinden farklı 3 reel kökü olduğu bilindiğine göre. Bakın şimdi burada aslında bize bir bilgi veriyor. Neden bu bilgi veriyor? Şimdi arkadaşlar biz türev integral videolarımızda da bolca yaptık. Eğer siz sadece bir fonksiyonun türevinin grafiğine sahipseniz, yani aslında bu ne demekti? Yine fizikten düşünecek olursak yol hız olayına gidiyorduk değil mi? Yani aslında biz bir cismin hızını biliyoruz sadece. Sadece hızını bilirsek, yani sadece türevinin grafiğini bilirsek biz o kişinin nerede olduğunu bilemeyiz, bulamayız. Hatta bu yüzden integral yaparken bakın şurada hemen şöyle kısaca tekrarlarımızı da yapalım. Mesela herhangi bir fonksiyonun x'in integralini aldığımızda biz ne diyoruz arkadaşlar? X kare bölü 2 diyoruz. Ama bir de sonuna c ekliyoruz. Değil mi? Bu c'nin sebebi ne aslında? Bir sebebi zaten türevinin sıfır olmasından dolayı oluyor. Ama bir diğer sebebi de şuydu. Burası zaten bizim için bir hız denklemi ya. Yani türevi aslında x olan fonksiyonu arıyoruz. Hızını bildiğimiz bir cismin nerede olduğunu tam olarak bilemeyiz. O yüzden nerede olduğunu her yerde olabileceği için buraya bir tane sabit reel sayı ekliyoruz. Yani bu soru şuna benziyor. Hızım 100 km bölü saat olan bir araç nerededir sorusunun cevabı. Mesela bunun nerede olduğunu bilemeyiz. O yüzden ama nasıl değiştiğini bilebiliriz yolunun. Çünkü her saatte 100 km yol alıyor. Hatta bakın şöyle yapalım.
100 km bölü saat hızla giden cisim nerededir sorusunun cevabı 100x artı c'dir. Yani her zaman 100 km yol aldığı için her saatte 100-100 arttığını biliyoruz zamana bağlı olarak ama ilk başta nerede olduğunu bilmediğim için buraya bir tane de c katsayısı ekliyorum. Yani bize sadece bu grafiği verdiğinde bizim bilgimiz sadece bu fonksiyonun hızı. Ama nerede olduğu ile ilgili bir bilgimiz yok. Peki bu nerede olduğunu bize nerede veriyor? Bakın burada veriyor. F fonksiyonu 0-8 aralığında birbirinden farklı 3 reel kökü olduğu bilindiğine göre. Ne demek bu arkadaşlar? 3 tane reel kök ne demek f fonksiyonunun? Reel kök zaten şu demekti. Fx eşittir 0 değil mi? Yani bu denklemi sağlayan x değerleri 0-8 aralığında 3 tane farklı değer alabiliyormuş. Yani biz hızımızı biliyoruz ama aynı zamanda bu aralıkta bir yerlerde 3 farklı yerde 0 noktasında olduğumuzu biliyoruz. Yani hem artık türevin hızını biliyoruz hem de konumla ilgili bir bilgimiz daha var. Şimdi bunu da verdi bize. F8'in alabileceği değerler hangi aralıktadır? F8'in arkadaşlar buradaki bizim 8'deki görüntümüzün alabileceği değerleri soruyor. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi bak şöyle yapacağız arkadaşlar. Aynen bir önceki 20. soruda da buna benzer bir şey yapmıştık. Ne demiştik arkadaşlar? Bizim hız zaman grafiğimiz ya bu. Hızımız ya bu. Türevde ilerlerken taradığımız alan, bakın aslında integralin, türevin tanımı bu arkadaşlar. Herhangi bir formül bilmemize gerek yok. Türevde ilerlerken taranan alan eşittir fonksiyonda yine ilerlerken görüntüdeki değişim. Bütün türev integral konusunun özeti burası arkadaşlar. Türev fonksiyonunda taradığımız alan fonksiyondaki değişime eşittir. Bunu önceki videomuzda da yapmıştık 20 sorunun analizinde. Hatta buradan biz şuna gidiyorduk. Fx dx'in belirli integrali a'dan b'ye sorduğumuzda ne yapıyorduk? Önce bunun integralini alıyorduk. Fx olsun integrali. Sonra b ile a'yı buraya yazıyorduk bakın arkadaşlar. Yine önceki videomuzda yaptığımız gibi tekrar olarak düşünebilirsiniz. Türevde yani burada taradığım alan a'dan b'ye giderken bakın burada da zaten yaptığımız şey fb'den fa'yı çıkarmak. Yani görüntülerdeki farkı bulmak, görüntüdeki değişim bulmak. O yüzden bakın şöyle yapabiliriz. Şu grafiği gördüğümüzde şuna sebep olabilir arkadaşlar bu. Şu demek. Sıfır noktasında nerede olduğumuzu bilmiyoruz diye. Mesela diyelim ki şurada bir yerdeyiz.
Peki sıfırdan ilerlerken burada 3 birim taradıysam alan olarak hem de negatif tarafta taradıysam o zaman görüntüm ne oluyordur? 3 birim azalıyordur değil mi? O zaman bakın şöyle yapabilirim. Şuraya bir tane de şeyimizi çizelim şöyle. 3 birim azalıp mesela buraya geldim diyelim. Bu aradaki uzaklık da 3 olsun. Şöyle onu da yeşille gösterelim. Bakın burada bir azalma gerçekleştirdik. Sonra buraya geldik. Bakın yine taramaya devam ediyorum ilerledikçe. Şuraya geldiğimde 4 birim alan taramışım. O zaman alan eşittir görüntüdeki değişimden artık buradan 4 birim alan taradık ya. O zaman buradan yukarı doğru çıkacağız değil mi? O zaman nereye gelirim? 3 çıkarsam buraya gelirim. Bir tane daha çıkacağım değil mi? Şuraya bir yere geldim diye. Peki bu aralık ne olacak o zaman? 3 birim buradan, 1 birim de buradan yukarı çıkmam lazım değil mi? Aslında bakın yine 4 birim çıkmış olduk. Bakın buradayız şu anda. Sonra ne yapacağım? 2 birim taradığıma göre alan olarak 2 birim aşağı ineceğim çünkü negatif taraftayım. O zaman buradan 2 birim aşağı inersem 1 birim burada, 1 birim daha indiğimi düşünün arkadaşlar. Buraya geleceğim. O zaman şurası da yine 1 olacak değil mi? 1, 1, 2 olsun diye. Bakın bunu da bulmuş olduk. Sonra 1 birim yukarı çıkıyorum. Çünkü 1 birim yukarı doğru taramışım. O zaman buradan şuraya geleceğim. Zaten bakın burası 1'de direkt burayı tarayıp buraya geldim. Yani bakın aslında şu noktadaki değerimle bu noktadaki değerimin aynı olduğunu görüyoruz. Şurasıyla şurası. Bunun sebebi ne? Zaten bakın 3 birim azalmışım, 2 birim azalmışım, 5 birim, 4 birim artmışım, 1 birim artmışım, 5 birim de yukarı doğru gitmişim. O yüzden 5, 5 zaten aynı yere geliyoruz. Sonra ne yapacağım arkadaşlar? Bakın 4 birim aşağı iniyorum. O zaman o da şöyle olacak. Eğer şuradaki level'ı da bir çizecek olursak şöyle yapalım. Buradan 4 birim aşağı inersem, çünkü alanım 4'tü negatif tarafta. 3 birim buradan, o zaman 1 birim de buradan aşağı inmiş olacağız değil mi? Bakın şurası da şu şekilde 1 birim olacak. Bakın bizim görüntümüz, yani hızımız böyleyse konumumuz buna benzer bir şey olacak. Buradayım, aşağı doğru gittim, yukarı çıktım, aşağı indim, yukarı çıktım, aşağı indim. Peki bunu anladık ama ne diyoruz arkadaşlar? Sadece bunu bildiğimizde konumla ilgili bir fikrimiz yok. Yani burası hangi değer? Belki 100 de olabilir. Belki 200, belki 0, belki eksi 50'deyiz ilk başta. Ama nerede olduğumuz, yani bir tane başlangıç noktası bulsak aslında sonra nerede olduğumuzu bulabiliyoruz. Aynı nerede olduğu gibi bakın buradaki artı c'yi eklediğimiz gibi. Hızı 100 olan bir cismin nerede olduğunu bilmiyoruz ama herhangi bir sayıyı ekleyerek herhangi bir yere onu koyabiliriz. Yine 100'le ilerlemeye devam eder. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bakın bize bir bilgi daha verdi ya konumla ilgili. 3 farklı değer bizi sıfıra götürüyor diyor. Şimdi bu acaba sıfırı nereye koyacağız? Aslında sorumuz bu. Bakın bu da Bu arada 2021 AYT'deki soru buna baktığımızda daha kolay bir soruydu. Bu daha zor bir soru arkadaşlar. Bunu da yine kendiniz çözmeye çalıştıysanız yine 2021 AYT'deki 24. soruyu çözerseniz yine aradaki farkları göreceksiniz. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Biz sıfırın nerede olduğunu arıyoruz değil mi? Bakın yani sıfır şöyle olabilir mesela. Sıfır burada olsa, konum olarak sıfırın hep altında olmuş olsak, eksi 50, eksi 53 mesela bu tarz değerler olsa. Bu grafik aslında şöyle bir şey olmayacak. Buradan aşağı indim, yukarı çıktım, aşağı indim, yukarı çıktım, aşağı indim. Bu grafik sıfırı hiç kesmiyor. O zaman bu aralıkta hiç reel kökü olmaz derdik değil mi? Bakın burada yani bu yukarılarda olamaz. O yüzden onu kaldırdım. Peki nerede olabilir? Şu ikisinin arasında olsa. Bakın bu ikisinin arasında olsa şöyle oluyor. Buradan buraya geldim. Buradan buraya bakın. Buradan çıkarken bir kere kesiyorum. Buradan aşağı inerken bir kere daha kesiyorum. Yukarı çıktım, aşağı indim. İki tane köküm oluyor değil mi? Bakın bu sefer bize 3 farklı reel kök demişti. 2 tane oldu. Bu da olmadı. Hemen geri alıyorum. Tam bunun üzerinde olsa arkadaşlar mesela. Bu sefer de şöyle olacak değil mi? Buradan geldim. Buradan sadece bir kere burada diyeceğim. Sonra devam edeceğim. Bu da olmaz. Şurada olsa, yani tam bunun üzerinde olsa bu sefer şöyle olacak. Burada bir tane kesiyorum. Geldim. Burada ikinciyi kestim. Geldim. Burada üçüncüyü kestim. Geldim. Şurada dördüncü. Değil mi? Bakın şöyle olacak. Daha şöyle çizelim de. Şöyle farklı bir renkle çizeyim. Buradan geleceğim. Böyle çıkacağım. Böyle indim. Böyle çıktım. Böyle geldim. Aslında grafiğim böyle. Burada 1, burada 2, burada 3, burada 4. Bu sefer de 4 tane farklı reel köküm olacak. Yine olmadı. Çünkü 3 farklı reel kök diyordu. Bunu da geri alalım. Şu aralıkta olsa ona bakalım burada ne çıkacak. Şöyle geleceğim, böyle çıkacağım, yine buradan böyle, böyle, böyle gideceğim. Şu aralıkta değiyorum, bu aralıkta değiyorum 2, 3, 4, 5 köküm oldu. Yine olmadı. Bakın burada da değilmiş kırmızı. Tam şunun üzerinde olsam. Bu sefer nasıl olacak? Bu sefer şöyle olacak. Yine buradan geleceğim, yine böyle gideceğim, yine böyle geldim, yine böyle geldim, yine böyle geldim. Niye bunları böyle her seferinde çizdik arkadaşlar? Olsun. Şöyle devam edelim. 1, 2, 3. Bu sefer de 4 farklı reel kök olacak. Yine olmadı. Peki başka nerede olabilir? Önce şunu çizeyim bu sefer. Şöyle yapalım. En son şunu denedik. Şu aralıkta olsa bu sefer bakın ne oluyor? 1, 2, 3 tane reel kök. Bakın bu sefer tutturduk. Yani şurada olamaz. Burada olabilir. Peki tam şurada olsa bu sefer de 1 burada değiyor, 1 burada 2 oluyor. O da olmuyor değil mi? O zaman bizim sıfırımız şurada olmayacak. Bunun altında olacak.
Bunun da arkadaşlar neresinde olacak? Üstünde olacak ki yani bu aralıkta olduğunda 1, 2, 3 yerde kesmiş olacağım. 3 farklı köküm olmuş olacak. O zaman arkadaşlar ne demem lazım benim? Şöyle demem lazım. 0 en fazla burada olabilir değil mi? En yukarı olarak. Şöyle bir deneyelim. Burada olsaydı F8'i soruyor bana. En sondaki değeri soruyor. Yani şunu soruyor. F8 eğer burası 0'sa 1, 3 ya burası. Aslında burada da 2 birim fark var değil mi? Şurası da 2 birim. Burası 0'sa 2 birim aşağı, 1 birim aşağı. Eksi 3'te olurum değil mi? Yani bu durum için 8'deki görüntüm eksi 3 oluyor. Peki burası 0 olsa arkadaşlar. Burası 0 olsa da 1 birim aşağı indiğime göre görüntüm eksi 1'de olacak. Ama bu iki durumu almayacağım. Çünkü bu iki durumda bakın burada 1, 2, 3, 4 tane farklı değer alabiliyorum. Burada 2 tane farklı değer alabiliyorum. Sadece arada olursam 3 farklı kök olabiliyor. O yüzden benim görüntüm bununla bu arasında olacak. Eksi 3 ile eksi 1 arasında. O yüzden hangi şıkka gideceğiz? Denizli şıkkına gideceğiz. Gördük mü arkadaşlar? Aslında yine ÖSYM bakın sorular hazırlarken de çok güzel sorular hazırlamışlar aslında. Böyle bakarsak da böyle düşünebiliriz. Çünkü normal şartlar altında şunu verildiğinde bu formülü ezbere bilen kişi rahatlıkla yapabilir. Yani integral, belirli integral dediğimiz şey zaten bu şekilde buraya ve buraya A sınırları yazdım. F'den FA'yı çıkardım. Ama zaten bunun tanımı arkadaşlar bilmemiz gereken asıl olay türevde ilerlerken taranan alanın, yani bu integralin fonksiyonda ilerlerken yaşadığımız görüntüdeki değişim olduğunu bilmek. Bunu bilmek demek zaten arkadaşlar bu formülü yazabiliyor olmak demek. O yüzden bizim türev integralle ilgili bilmemiz gereken en önemli kısım bu cümle arkadaşlar. Sonrasında istediğiniz gibi bakın integral yazmadan da aslında bu integral sadece nerede işimize yarayacak? Buraya arkadaşlar farklı bir şekilde değişik fonksiyonlar yazıldığında grafik değil de x kare polinom falan olduğunda o zaman bunu bu şekilde yazıp sonra buradaki fonksiyonu bulup görüntüdeki değişime bakarken kullanacağız. Ama asıl olay arkadaşlar dediğimiz gibi burada bahsettiğimiz kırmızıyla cümle. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu anlattık bu şekilde. Şimdi eğer sınavda çıksaydı bunu hızlı bir şekilde nasıl çözecektik bir de ona bakalım. Şurayı bir komple sileyim. Şöyle yapardık arkadaşlar. <clears throat> Aşağıdaki grafik fonksiyonun türevinin 0,8 kapalı aralığındaki görünümü ifade etmektedir. Bu tamam. F fonksiyonu 0,8 aralığında birbirinden farklı 3 reel kök olduğu bilindiğine göre f8'in alabileceği değerler hangi aralıktadır? O zaman şöyle yapacaktık. Yine biraz önce yaptığımız gibi. Şurada buradayım diyelim. Şöyle yine maviyle çizeyim. 3 birim aşağı ineceğim. Buraya geleceğim. 4 birim yukarı çıkacağım. Bunun üzerine geleceğim. Yine buraya bir şeyde aklımdan çizmiş olayım. Şu aralık 3.
Bu aralık 1. 4 birim yukarı çıktık. 2 birim aşağı ineceğiz. O zaman burası da 1. 1 birim yukarı çıkacağız. O zaman buraya geldim. Zaten burası 1. 4 birim de aşağı ineceğim. O zaman burası eksi 3 olduğuna göre 4 birim aşağı inersin burası 3. Buradan bir birim daha aşağı ineceğim. Bunu bulduk değil mi? O zaman bizim bakın türevden elde ettiğimiz grafik buradan aşağı ineceğim. Nasıl indiğimin önemi yok arkadaşlar. Bu şekilde iniyorum diyelim. Buradan yukarı çıkacağım. Buradan aşağı ineceğim. Şunu da düşünebiliriz aslında. Ama hızlı çözelim. Burada parabolik olduğu için ikinci dereceden gibi ya da üçüncü dereceden, burada dördüncü dereceden gibi bir şey olacak. Yani bu da aslında yine bu şekilde benzer bir grafik olacak. Ama bizim olayımız nereden nereye gittiğimiz. Buradan buraya geldim. Buradan da buraya geldim. Şimdi bu görüntüm benim ama nerede olduğumu bilmiyorum. Benim nerede olduğumu da bu söylüyor bana. F fonksiyonu 0-8 aralığında birbirinden farklı 3 reel kökü olduğuna göre. Şimdi 0'ı nereye yerleştireceğimi düşüneceğim. 0'ı buraya koysam hiç köküm yok. Şuraya koysam 2 köküm var. Tam bunun üzerine koysam 1 köküm var. Tam şuraya koysam 1, 2, 3, 4 köküm var. Tam şu araya koysam 1, 2, 3, 4, 5 köküm var. Olmadı. Tam şunun üzerine koysam 1, 2, 3, 4 köküm var. Yine olmadı. Şuraya koysam arkadaşlar onu da yeşille çizeyim. Şu aralığa koyduğumda 1, 2, 3 tane köküm oluyor. O zaman benim sıfırım buradan aşağıda olacak. Burada olamaz. Peki ya burada olsa şu sınıra bakalım bir de. Burada da 2 köküm olduğu için burada da olmuyor. O zaman benim sıfırım olacağı yerler şurasıyla şurası arasında olacak. Bu ne demek? Bana ne soruyor? F8'in alabileceği görüntüleri soruyor. Yani bunun alabileceği görüntüleri soruyor. O zaman onu bulurken de ne yapacağız? Şurada olsaydı, tam şurada olsaydı. Burası 1 birim. Şurası toplamda 3 birim olduğuna göre burada 2 birim fark var değil mi? Şu aralıkta. Burada da 1 birim var. O zaman 3 birim aşağı inmiş olacaktı sıfırdan. O yüzden şurada olsa sıfırım eksi 3 olacak. Burada olsa da 1 birim aşağı indiğime göre eksi 1 olacak. Ama buralar olamıyor. Yani eksi 3 ile eksi 1 açık aralığını işaretleyeceğiz. Gördük mü arkadaşlar? Bu şekilde yine hızlı bir şekilde çözebiliyoruz. Peki başka ne sorulabilir arkadaşlar bu soruyla ilgili? Bakın eğer 2021 AYT 24. soruyu açarsanız şöyle bir soru göreceksiniz. Mesela şöyle yapabilirdi. Biz burada konumu kaç tane reel kök olduğu üzerinden verdik ya, bu aralıkta olmasını gerektiğini. Yani konumla ilgili ben bu bilgiyi verdiğimde sıfırın burada olduğunu bulduk. Direkt bize konumu da verebilirdi. Aynı 2021 AYT olduğu gibi. Mesela şöyle verirdi. F8 eşittir. Kaç olsun arkadaşlar? 2 olsun.
F8 2 ise f fonksiyonunun bu aralıkta kaç tane reel kökü vardır diye sorabilirdi. Aynı AYT'de olduğu gibi. O zaman da şöyle yapacaktık. F8 2 ne demek aslında? Şu demek. Şuradaki görüntüm 2 demek. Buradaki görüntüm 2 ise 4 birim aşağı indiysem burası neresi olur arkadaşlar? 6 olur değil mi? Gerçi buradan hiç reel köküm olmayacak. Mesela burası 6 ise burası ne olur? 5 olur. Burası 5 ise burası 2 birim fark olduğuna göre burası 7 olur. Burada 4 birim olduğuna göre burası 3 olur. Burada da yine 6 olacaktır. Baktığımda bakın hiç reel köküm olmadığını görüyorum. Çünkü hepsi sıfırın üzerinde. O zaman soruda bize mesela farklı bir sayı çıkması için ne vermesi lazım? Burayı eksi 5 versin. Mesela. Ya da eksi, hadi 5 olsun, bir de onu deneyelim. Mesela eksi 5 olarak verseydi sonuç değerini burası eksi 5 olacaktı. Burada 4 birim yukarı çıkmışım değil mi? O zaman burası eksi 1 olacaktı. Eksi 1 ise burada 1 birim arttığıma göre burası 0 olacak. Pardon, eksi 2 olacaktı. Eksi 2'den 2 birim yukarı çıkarsam burası 0 olacaktı. 0'dan 4 birim aşağı inersem burada eksi 4. 3 birim yukarı çıkarsam yine eksi 1 olacak. Bakın burada da kaç tane farklı reel köküm var? Mesela sadece bir tane farklı reel köküm olduğunu görüyorum. Sıfırda çift kat kök var. Eksi 5 değil de eksi 3 verseydi bu sefer burası eksi 3. Burası 1 olacaktı mesela, değil mi? Mesela burası eksi 3 olacaktı. Burası 1 olacaktı. Burada 2 birim aşağı burası eksi 1 olacaktı. O zaman aslında bu da bize şunu verecekti. Eksi 1 ise buradan 2 birim çıkarsam burası 1 olacak. 1'den 4 birim aşağı inersem eksi 3 olacak. 3 birim yukarı çıkarsam 0 olacak. Tam burası 0 olmuş olacak değil mi? Zaten bakın buradaki uç duruma geliyoruz. Buranın 0 olması demek de şu doğru olacak. Burada da 1, 2, 3, 4 tane farklı reel köküm var diyecektim. 4'ü işaretleyecektim. Gördük mü arkadaşlar? Olay bundan ibaret. Yani bilmemiz gereken şey aslında türevde ilerlerken taradığımız alanın fonksiyondaki görüntüdeki değişim olduğunu bilmek. Bunu bilirsek tüm bu tarz soruları hareket problemlerindeki de yine aynı mantıkta olduğunu bilirsek çok daha rahat edeceğiz. Eğer anlamadığınız bir yer olursa arkadaşlar lütfen yorumlarda yazın. Yine AYT'de beklediğiniz, öncelikle beklediğiniz soruları yorumlarda yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.